Evet arkadaşlar, bugün oynanacak Atletico Madrid ve Galatasaray maçı için size birkaç haberler vereceğim. Bugünkü kadro böyle: Uğurcan, Davinson Sanchez, Lucas Torreira, Leroy Sané, Sallai, Abdülkerim, E- Ev- Eren Elmalı, Lemina, Yunus Akgün, Victor Osimhen, Barış Alper Yılmaz. Diğer Atletico Madrid'in takımını sayayım bir. Onlar dört Atletico Madrid dört dört iki oynayacak. Galatasaray dört iki üç bir oynayacak. Atletico Madrid'de de e, Alvarez, Alexander Sort, Alman'dan Barrios, Koke, Simone, Ruggeri, Honçok, Pil, Pubil, Llorente, Oblak oynayacak. Yedekleri yedekleri şimdi söylemeyeceğim. Takım kadrosu yani böyle. Yedekler de şimdi şöyle göstereyim. İsmail Jacobs, Gabriel Sara, Mauro Icardi, Batuhan Ahmet, Ahmet Şen, Günay Güvenç, İlkay Gündoğan, Ahmet Kutucu, Kaan Ayhan, Yusuf Demir, Yusuf Dahan, sonra Eyüp Can, Furkan Koçak. Atletico Madrid'in yedek takımları ile ilgili de Juan Musso, Juan Gomez, Griezmann. Bence Griezmann oynatması gerek. Griezmann var. Şöyle göstereyim. Griezmann tam şurada. Şöyle göstereyim ben size Griezmann'ı. Bakın Griezmann. Bugünkü izlenecek yerde tabi ücretsiz. Şöyle izlediğince zaten bakın. Şimdi tıkladım ben. T R T bir canlı. T R T birden izleniliyormuş. Özür, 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 özür. T R T birden canlı canlı izleriz. Genel bakış dediğimizde zaten direkt şey çıkıyor. Ve şöyle UEFA Ligi'de böyle. Bir Fenerbahçe'mize de bakalım. Türk verdi. Evet, yarın da Fenerbahçe Aston Villa ile yapacak. Pazarda şey yapacak. Aston Villa UEFA Avrupa Ligi'nde üçüncü. Maç kadrosu şimdi göstermez tabi. Lan bekle, ne yazıyor orada? Maç kadrosuna girince bir şey çıktı. Sakatları söyleyeyim. Ona ona anana alakalı lan.
Ha, Fenerbahçe'nin e, sakat oyuncusu yok. E, Aston Villa'nın Onana, San Honchong Kamara. Şöyle bir Galatasaray'a da gireyim. Birazdan zaten maç başlayacak. O sırada yine video gelecek. Dislike to be. Bugün böyle sonra bugün zaten videomuz olacak ve bye.